Aslında bu video planda hiç yoktu. Filtreleri değiştirirken 6 ay önce yaptığım bir uygulamayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Genelde arıtma cihazlarında sediment filtre bir adet olur. Yani giriş filtresi. İlk su buradan giriyor. İki tane kullandım ben. Gördüğünüz gibi bu ikisi de aynı sistem üzerinden çıktı. Su buradan giriyor, buna geliyor. Daha sonra sisteme dahil oluyor. Aradaki farkı görüyorsunuz. Birinci filtre, bu da ikinci filtre. Şimdi bu ikinci filtreyi bir daha kullanacağım. Yani yeni aldığım filtreyle birlikte bunun iç kısmını temizleyeceğim. Tuzlu suyla yıkayacağım. Tekrardan kullanacağım. Bir dahaki seferde bunu atarız. Diğerini kullanırız. Şimdi gelin bu filtreyi yıkayalım. Tekrardan sisteme dahil edelim. Temiz olan filtreyi boşaltıyorum. Tuzlu suyla yıkayacağım. Tekrardan sisteme dahil edeceğim. Çaydanlığa 4 kaşık kaya tuzu koyacağım. 1, 2, 3, 4. Pet şişeyle bir düzenek hazırladım. Kapağını delerek silikon nozulu taktım. Nozulun uç kısmını da buradaki giriş yerine göre kestim. Dolana kadar tuzlu suyu basıyoruz. Filtremiz tamamen doldu. Biraz sallıyoruz, yıkamasını sağlıyoruz. Birinci suyu atıyoruz. Daha sonra çaydanlıkta kalan diğer tuzlu suyla filtrenin içerisine basacağız. Yaklaşık 2 saat tuzlu suyun içerisinde bekleteceğiz. Temiz suyla durulayıp filtremizi bulanık olmaya başladı. İçerisindeki su kirlerin temizlendiğini buradan anlayabiliyorsunuz. İkinci şişemizi de dolduralım ve işlemi bitirelim. Böyle bir şişe su filtreyi tamamen dolduruyor. Bu arada pet şişe olursa daha iyi olur. Pet şişe yoktu bende. Bu şekilde bir sos şişesiyle yaptım. Bunun kapağı pek oturmuyor. Hani kılavuzu değil, şöyle geçmeli. Bu sistem çok basit. Bir adet su şişesi, bir adet silikon nozulu, hepsi bu kadar. Suyun geçmesini sağlıyoruz diğer taraftan. Daha sonra elimizle kapatıyoruz ve suyun kalanını filtrenin içerisine dolduruyoruz. Tamamen doldurduk. Bu şekilde bırakıyoruz. 2 saat bekledikten sonra tekrardan bunu çalkalayıp temiz suyla 2 kere durulayıp yerine takıyoruz. Atmanız gereken bir filtreyi yardımcı filtre olarak kullanıyorsunuz. Bu durumda taktığınız sıfır filtrenin ömrünü uzatacaktır. Aynı zamanda suyunuz daha kaliteli olacaktır. Tavsiye ederim. 2 saattir filtremiz tuzla bekliyor. Şimdi durulamaya başlıyoruz. Öncelikle içerisindeki tuzlu suyun akmasını bekleyelim tamamen. Tertemiz oldu. Tuzlu su tamamen çıktıktan sonra bu şişeyle iki kere daha durulama yapacağız. Kullanılabilir bir hale getireceğiz filtremizi. Temiz suyu basabiliriz. İkinci suyumuzu da diğer taraftan basıyoruz. Yıkadıkça suyun bulanık olduğunu görüyorsunuz. Yani bu da filtrenin temizlendiği anlamına gelir. Tekrardan temiz su basıyoruz.
Parmağımıza bakabiliriz tadına. Tuz gelmiyorsa tamamdır. 4 kere durulayabilirsiniz. 2 kere de tamamen tuzunu atıyor. Ve evinizde normal musluk varsa hortum takarak bu kısmı hortumla da yıkayabilirsiniz. Batarya olduğu için bunlara hortum takmak biraz zor. Yenisi gibi olmasa da yenisine çok yakın bir temizliğe sahip oldu gördüğünüz gibi. 6 ay sonra bunu atacağız. Bunu yıkayacağız. Yani bu şekilde döngü devam edecek. Yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten gözünüzde gördünüz. Anlatmaya da fazla gerek yok. Yıkadığımız filtremizi giriş suyuna takıyoruz. Bu durumda bu filtre girişteki kaba kirleri tutacak. Yeni taktığımız filtremize biraz daha temizlenmiş su gönderecek. Bu durum hem içtiğimiz suyun kalitesine yansıyacak hem de diğer filtrelerimizi bir bakıma daha koruma altına almış olacağız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videolar izlemek istiyorsanız kanalımızı takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı ve bol kazançlı günlerde görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın.